Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Foundation'ın yedinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz bu arada. Şimdi bizim yapmamız gereken şey şuydu. En son krala beş tane adam yollayacaktık. O da bize bin altın, yirmi şarap, on tane bir şey, işte bir tane ücretsiz bölge verecekti. Biz de demiştik ki parayı aldığımız para boşa gitmesin. O yüzden Lord Köşkü inşa edip onun yanına da şu küçük hazine odasından yapıyorduk. Şu an hazine odası inşa... Ya teyzeciğim yapma yapma dur. Odun harcamayın. Odun bize lazım. Şu an burası üretiliyordu. Üretiliyor dediğim burası yapılıyordu yani. Bu bizim altın kapasitemizi arttıracak ama ne kadar arttıracak bilmediğim için. Yani bence beş yüz arttırmaz kapasiteyi. O yüzden ben işimi garantiye almak adına, tabii önce bunun bitmesi lazım. Bunun yanına bir tane daha hazine şeyi koyacağım. Garanti olsun. Onun dışında beş tane adamımızı yollayacağız. Orası bitsin sonra yollarız. Ücretsiz bölgeyle buraya almayı düşünüyorum. Buraya odun farmı yapacağım sadece şu kısmı. Dizeceğim kereste kamplarını buraya. Şu şurayı da yık hatta. Buraya yapmayacağım. Buraya da ormancı kulübesi. Etrafa ağaç dikecek. Dikilen ağaçları oduncular kesecek. Tekrar ağaç çıkacak, kesilecek falan. Odun farmı olacak yani orası. Onun dışında şurayı biraz daha şöyle geriye doğru uzatayım. Bunların alanının içine giren yerleri kessin bunlar, odunları. Ee, onun dışında askerleri yollayalım. Hocam sen git. Sen git. Sıradan beş tane asker yolluyor. Sen git. Sen git. Ve sen git. beş tane asker gönder. Askerler toplanıyor. Nereye toplanıyorsunuz? Şuraya mı geleceğiniz? Tamam ne siz gidin işte. Tamam kapat şunu. Hepiniz buraya toplanıp buradan mı gideceksiniz? Heh, toplandı. Savaşa gidiyorlar aha. Aslanlarım benim. Gittiler. Tamam. Onun dışında bu adam burayı bitirsin. Şuradan çiti öğrenelim. Başka öğrenecek ne var? Ahşap duvar, büyük taş duvar. Bak şimdi savaş olayı çıktı başımıza. beş tane asker yolladık. Bir de duvar çıktı. Şimdi bir tedirgin olmadım değil. Bizim buraya saldırmaya gelirler mi acaba? Yani öyle bir şey var mı oyunda? Yani savaşa adam yolladığımıza göre bence öyle bir şey vardır. Şimdilik dursun ama. Çok fazla bir işimiz yok.
Şimdi meyve toplanıyor ıvır zıvır. Yemeğimiz ne kadar var bizim? on beş birim meyve var. on yedi birim balık var. Çok güzel. Balığı çok az satın alıyorlar. Galiba balık pahalı. Yani nedenini bilmiyorum ama balık muhtemelen meyveden pahalıdır yani. O yüzden çok az alıyorlar balığı. Balık çok fazla gitmiyor. Şeyi düşünmüştüm. Demiştim balık yetmezse bir tane daha yaptırayım diye. Baktım. Vallahi kimse doğru düzgün balık almıyor. Ben dedim gerek yok. Buraya bu yapılsın. Mutluluğumuz altmış sekiz. Ha, su bulamıyorsunuz. Size bir tane kuyu ayarlayalım o zaman. Kuyuyu böyle koysam. Şöyle. Buraya da bir tane kuyu yaptırın o zaman. Ama dur şimdi üretime başlama. Dursun bu. Odun istiyor çünkü. Odun lazım. Odunlar harcanmasın. Burası için lazım. Malzemeyi getirip getirip yapıyorlar. Güzel. Evlerin şeyini de durdurdum şimdilik. Beklesinler. Şu, abi şu aşağıdaki kuyu hiçbir işe yaramıyor. Ben bunu yıkıyorum. Bunu yık gitsin. Onun dışında burada fazladan bir tane kereste kampı. Bu tarafa yerleşirim diye düşünmüştüm. Bu işte ücretsiz bölge olayı çıkınca. Şimdi bunu da yık. Ona da gerek yok şu an. Abi bir kısmı şurada çalışacak oduncuların, bir kısmı burada. İşsiz adamımız var mı? Yeni gelen yok. beş tane oduncu vardı. Gelenlerden bir tanesini oduncu yapacağım. sekiz askerin beşi gitti. Yeni gelenlerden aynı şekilde ee, nedir onun adı? Asker de yapmam lazım. Hadi abi tamamlayın burayı. iki tane daha lazım. Bak kalas üretilmiş var. Birini sırtlayın gelin. iki tane yeni köylü geliyor. Güzel. Gelsinler. Onun dışında ticaret şimdi. Abi ticarette taşımız çok fazla var. Taşı e, yüzün üstünü sat. Bunlar stoğa ulaşana kadar satın alınıyor vesaire. Bu otuzun üstü satılıyor, tamam. Onun dışında balık satmalı mıyız şu an? Balık boş ver balığı. Abi silah. Silahımız yok bizim. beş birim olana kadar silah satın al. Kaynak paketinde stokta beş tane silah bulunuyor da biz bunları adamlara veremiyoruz galiba. Onun dışında buraya da ah, silah ekleniyormuş lan. Dur o zaman bekle. Silahları buraya getirin bakayım bir. beş tane silahımız varmış. Getirin ekleyin. Silahlar orada dursun. Odun az var. Taş çok var. Kalas burada hiç yok. Çünkü kullanılıyor buraya. Tamam, son ikiyi de getiriyor. Yapsın. Bunun yanına direkt bir tane daha şey yapacağım. Ee, şu neydi lan bunun adı? Hazine odası mıdır? Nedir artık? Kapasiteyi arttıracak.
Şimdilik odun sıkıntımız da yok. Ama buradaki ağaçlar bitecek. Aha, tamamlandı. Kaç oldu kapasite abi? yedi yüz. Tahmin ettiğim gibi. Aa, ben buraya asker atanıyor. Korumak için mi acaba? Dur bir dakika. Şuraya bir tane daha küçük hazine şeyi yapayım da deposu. İnşaata başla. Önceliği buna... Lan oğlum orayı yapmayın dedim lan. İnşaatı durdur yazıyor. Görmüyor musun? Neyse, öncelik burada. otuz beş birim kalas lazım gene. Abi bir sürü kalas var. Heh. Sonunda depoya götür de adamlar alsın kalası ya. Taş sıkıntımız yok. O, aa, bu ne lan? Ana, demir galiba bu. Neyse. Şu an toplayabiliyor muyuz bilmiyorum. O yüzden dursun şimdilik orada. Ellemeyeceğim. Onun dışında yapılması gereken herhangi bir şey var mı? Ya, kiliseyi yaptırsam mı yaptırmasam mı bilemedim. Kilisenin alanı küçük. Evlerin bu alanın içinde mi olması gerekiyor? Yoksa bu alan diğerleri gibi etrafına bir rahatsızlık veriyor, onun alanı mı? Bu neyin alanı bilmiyorum. O yüzden kiliseyi ellemeyeceğim şimdi. Dursun. Duvar dedim. Duvar işini de ellemeyeyim. Saldırı oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Gerçi aslında önceden önlem almak lazım da şu an materyal lazım. Yemek ne alemde? yedi birim, on dokuz birim. Tamam, meyve biterse balık yersiniz. Azıcık paraya kıyın. Yapacak bir şey yok. Para demişken bütçemiz ne durumda? Aa, dörtmüş. Kârdaymışız geçen hafta. Bu hafta on sekiz diyor. Şu an kârdayız. Güzel. Sıkıntı yok. yedi yüz birim depomuz. beş yüzden yedi yüz. Bunu da yapınca dokuz yüz birim olacak. Gene bin... Ne oluyor lan? Abi biz birine yardım edelim mi? Yardım etmeli miyiz şu an? Abi krala yardım edelim hadi. Balık üretimi dursun. Balığı da maksimum stok. Hadi bakalım. yirmi birim balık biriksin orada. Zaten insanlar aç kalmaz, meyve var. Acıkan meyve yesin. İlla balık yiyeceğiniz diye bir şey yok. Mutluluk altmış sekiz. sekiz kişi su bulamıyor. Çünkü daha kuyu yaptırmadık. Lan oğlum ev yapıp durmayın. Bir durun lan. Dur lan bir. Allah Allah. Şurası bir bitsin ya.
Abi kalas, kalas üretiliyordu. Taşıyıcı iki tane köylü gelecekti. Geldi mi onlar? Bir tanesini asker yap lazım. Diğerinde nerede o? Taşıyıcı yap. O taşıyıcıyı da buraya ata. Nereye atadın onu? Buraya mı atadın? Richard'ı oradan çıkar. Richard buraya gelsin. Yemek değil. Richard buraya odun modun vesaire taşısın yani. Millet buradan malzeme alması lazım. Bak on tane kalas birikmiş gene. Bunu alıp şuraya götürseler işçiler alıp şey yapacak da. Buraya getirip çalışacaklar da. Tamam. Kalası da aldılar. Güzel. Abi balık biriktireceğiz bir şekilde. Balık şu an stokta sıfır. Buranın üretimini durdurdum. Teyze ne yapıyorsun? Bir an buraya balık taşıyor zannettim. Adam gene evine parkur yaparak çıktı evinden. Parkur yap. Ne oluyor lan? Oğlum adamlar ek oda yapıyorlar lan eve. Bu ne lan? Ulan vallahi diyorum bu insanlar iyi ölmeden yaşıyor ya. İyi evler üstlerine yıkılmıyor. Abi adamın yaptığı eve bak. Kaçak oda çıkıyor adam bu. Neyse. Abi şurayı yapacağınız mı? Allah'ım iki tane iki tane taşıyorlar. Altı tane yok on tane var şurada. Alıp gelsenize ya. Birini sırtlansın şurada. Odun. Odun da sıkıntı yok. Adam çok iyi balık tutuyor yalnız. Adam mı tutuyor? Tekne kendi kendine mi tutuyor anlamadım ama. Balıkçımız çalışıyor güzel. Balık ne oldu? Ne kadar birikti balık? Birikti mi daha doğrusu? beş tane var. O toplayacak, bir beş tane daha gelecek. Kaç tane lazım balık? yirmi tane. Hiçbir şey. iki yüz de altın verecek. Çok güzel. Altın galiba ekside değiliz. Şu an eksideyiz. Nasıl oldu? Eksi yirmi beş nasıl oldu lan? Geçen dörtmüş, şimdi niye eksi yirmi beş oldu? Neyse. Hah, on tane getiriyor sonunda lan. Getirin yapın oğlum şurayı. Bitsin artık şurası. Abi benim param hala gelmedi. Ben adamları yolladım. Bunlar savaşa gitti değil mi şu an? Buradan gitti adamlar yani. Param gelmedi ama. Acaba geri dönüp parayı ge- gelirken mi getiriyorlar lan? Olabilir. Parayı gelirken getiriyorlarsa şayet çok iyi olur hem. Çünkü o zamana kadar burayı bitirmiş oluruz.
Burası bittiği zaman deponun kapasitesi artar. Daha az altın çöpe gitmiş olur. Yani her halükarda altın biraz çöpe gidecek. Yapacak bir şey yok. elli yedi gün kaldı göreve. beş birim var şu an. Ee, şu aşağıdaki yerden alırsak teyze sen ona mı geldin? Aynen. on birim olacak. Güzel. O yavaş yavaş biriksin arkada. Dayı gene parkur yapmaya gidiyor. Dayı tövbe tövbe. Oğlum çitin içinden geçen bize ne? Aha askerler görevden döndü diyor. Ha, galiba şimdi gelince getirecekler parayı. İnşallah, yoksa krallığa savaş açarım ha. Şurada topu topu zaten sekiz, dokuz tane adam var. dokuz kişiyle dalarım bak. Üret kardeşim üret. Onlar gelene kadar burayı yaparsak çok iyi olur. Abi adamlar oğlum çitin içinden geçen bize ne yapmaz? Bu evdekilere bulaşmayın. Tövbe tövbe. O evin içinden geçenlere bulaşmayın. O evin içinde yaşayanlara. on tane hala getiremedi oğlum. Nereden getiriyor bu adam bu şeyi ya? Kalası. Yoksa bu ikinciyi mi getiriyor? İkinciyi getiriyor galiba. Neyse getirsin yapsınlar orayı da. Abi ağaç çok azaldı. Onların gelmesi benim de bir an önce şu tarafa yerleşmem lazım. on birim balık var. Meyve. Meyve yeter şu an. beş birim var. üç birim oldu. Abi sistem çok iyi ya. Toplayıp toplayıp millete tekrar satıp millete geçiriyoruz. Çok iyi. Teyze sen niye bir saattir burada bekliyorsun? Senin işin yok mu ya? İstirahatte misin? Çalışıyorsun. Taşıma görevindesin. Öyle bir istirahat mi var lan? Yolun ortasında dikelmiş. İstirahat ediyormuş. İki yeni köylü gelsin. Hadi abi az kaldı bak. Bizim askerler gelmeden yaparsanız. Askerler nerede? Buradalar. İnşallah bitirirsiniz adamlar gelene kadar. Bence biter ya. Biterse çok iyi olacak çünkü. Burayı bitirirlerse bitirirler ya. O kadar adamsınız, bitirirsiniz herhalde. İnşallah biter. Yoksa altının bayağı bir kısmı çöpe gidecek. Ve biz bu arada bayağı eksi doksan yedi mi? Batıyoruz. Yavaş yavaş batıyoruz şu an. Sıkıntı. Sıkıntı. Buraya silahlar ekledim. beş tane silah var diyor. Nerede abi silahlar? Ha, kutu olarak gözüküyor. Abi bu silahları insanlar kullanmıyor mu peki? Yani askerler buradan kılıç şeklinde gözüküyor. Buradan bunları almaları gerekmiyor bunların.
Neyse neyse. Abi hadi bak üç tane. Son üçü getiriyorsun. Askerler nerede? Askerler geldi. Püh, yetişmedi. Yetişmeyecek galiba. Adamlar geldi. Yetişecek mi? Yetişmez. Yetişmez. Adam daha buraya gelmedi bile. Yetişmeyecek. Püh. Para gelecek mi? Gitti ya. Neyse. Bölge ücretsiz bölge. Al burayı direkt satın al. Abi direkt kereste kampı. Bak. Buraya bir tane koydun. Bir tane buraya koydun. Tamam mı? Ondan sonra ee, nerede? Ormancı kampı. Ormancı kampında böyle buraya koydun. Açıklığa. Tamam. Oralar yapılacak şimdi. Dur. Lord Köşkü'nün inşası tamamlanmış. Ulan az daha hızlı yapsaydınız. Buraya asker atanıyor. Burayı korumak için olabilir. Hazine deposu çünkü bunlar. Dur, boş, boş köylü ata değil. Asker atamak lazım. Nasıl atayacağız? Bunları bu işten mi çıkarayım? Çıkaralım. Şuradan bir, iki, üç, dört tanesini işten çıkartsam. Sonra gelsem buraya atasam. Oldu. Tamam. dört tane bunlar galiba böyle şey. Koruma mı diyeyim artık. Hazine sonuçta bu yani. Bu şerefsizler, şu kel var bak, bu tipe bak. Kesin çalar bunlar parayı. Korumak için muhtemelen korusunlar. Şimdi bu evleri de yapmaya devam edebilirsiniz artık. Yapın. Şu arkadaki evi de yap. Bu kuyuyu da yaptırın. Millet susuz. Mutluluğumuz elli sekize düşmüş. Neden elli sekiz? Yemek bulamıyorsunuz. Çok güzel. Ee, on beş birim olmuş. yirmi birim olsun. Yemek bulursunuz. Meyve bir tane var. Abi buraya hiç kimse balık getirmiyor mu ya? Teyze sanki oradan balık almaya gitti gibi. Aynen. Tamam. Getir onları. Balık işini de halledelim. elli bir gün var. Tamam, onu yaptık. O iş kolay. Bitti o. Sıkıntı yok. Evler yapmak. Oraya da ev yapıyorlar. Bunlar siz nereye gidiyorsunuz lan? Adamlar senkronize su içmeye gidiyor ya. Hepiniz aynı anda mı susadınız lan? Hadi abi şuraya getir şunu. Şu teyze getiriyordu bir tane. Nerede o? Şu teyzeydi galiba. Teyze sen miydin? Şuydu galiba. Koy oraya. Hadi seni bekliyorum.
Aynen. Hop yolladım. Bunu da üretime devam ettir. Bunu da okeyle. Tamam. Tamam, artık yemek sıkıntınız yok. Yemek bulursunuz. Götünüzü kaldırıp gelin buraya. Balık var bak. Balık yiyin. Allah'tan yemekler çürümüyor ha. Heh, yemek sıkıntınız kaldı mı? Kalmaz kalmaz. O şey yapmayın onu. Yemek sıkıntınız kalmaz. Tamam, teslim ettik. Buradan puanımızı vesaire aldık. Paramızı da aldık. sekiz yüz seksen üç. Kârda mıyız, zararda mıyız? Eksi yirmi yedi diyor. Bir kârda gibi zarar gibi de anlamadım. Abi buraların inşasını bir tamamlasanız. Buraya daha inşa etmeye hiç gelen yok ki. Abi buraların inşasını tamamlayın bak. Tamam mı? Buraları yıkacağım çünkü. Yıkmam lazım. Abi buradaki oduncu arkadaşlarımız da şurayı temizleye dursun şimdilik. Şöyle. Burayı da silelim. Tamam, o taraf kese dursunlar. Ne oldu? Kereste kampı inşası tamamlandı. Hangisi? Bu mu? Tamam, bunu tamamlamışlar. O zaman arka taraftakinde işimiz yok artık. Yık bunu. Gidin başka tarafta çalışın lan. Öbür tarafta çalışın. Abi şunun bitmesi lazım. Şunun. Şuna bir öncelik verebilir miyiz? Bu evler vesaire yapılır bunlar. Aynen. Koruma bunlar. Kapıda bekliyorlar. Ne oldu? Ha, öbür kereste kampı da yapıldı. Ama şimdilik bunlar burayı bir temizlesinler. Birazcık şu ön tarafı. Bu taraflara çok fazla taşmak istemiyorum çünkü. Ağaç kestirirken. Burayı bir nebze temizlesinler. Sonrasını hallederiz. Abi, kalas vesaire üretiliyor. Cilalı taş yok. Çok yavaş üretiliyor ya. Bir kişi çalışıyor. Ne kadar var? otuz bir tane var. Adam gelecek zaten otuzun üstünü satın al demiştim ona. Trader gelince otuzun üstünü satın alacak. Köyün mutluluğu altmış üç. Tamam artık yemek dertleri yok. Su dertleri var. Burası hala yapılmamış çünkü. Buraya da öncelik ver. Habire ev upgrade diyor adamlar ya. Baksana oğlum, şu zaten şuraya yeni kendine oda yapıyor adam buraya. Oğlum şu uç tarafa ev yapın. Şu uç tarafa yapsanız lan. Oğlum bak şu yamaç işaretli kalmış. Bunlar buraya ev falan yaparlar. Burayı bir temizleyeyim. Belli olmaz bunlara.
Ev falan yapar bir de manyaklar. Mutluluk altmış dört. Ya şu kuyu yapılsa mutluluk artacak da. Kuyu daha yapılmadı. Onun dışında yemek derdiniz kaldı mı? yedi tane meyve var. altı tane balık. Bak balığı nasıl yediniz aç kalınca değil mi? Abi şu ormancıyı bir yaparsak. Heh, aynen aynen. Ormancıyı yapalım abi. Üretin orayı. Şey yapın işte. Bunlar da buradaki ağaçların bir kısmını kessinler. Burayı da yıkacağım zaten şimdi. Buradaki yollar yavaş yavaş kaybolur. Bu sadece bu yoldan gelip gidiyor zaten. Başka bir yere gitmiyor. Burayı ne yapacağımı şu an bilmiyorum. Boş alan duruyor öyle. Hiçbir fikrim yok. Buraya bir şeyler eklemek istiyorum da ne ekleyebilirim ya? Aa, eğitim kuklası diyorlar. Askerler bunlara vurmaya bayılıyor mu? Ana, eğitim kuklası. Koyayım mı lan şuraya bir tane? Bir tane koyayım mı şuraya? Bir tane dur bakayım. Aa, acaba bunlar buna vurdukça level atlayabilir mi? Öyle bir ihtimal var mı? Ve bir de bunu nereye koymak lazım? Bence direkt buraya koyayım ya. Şu yan tarafta tokatlasınlar. Al. İnşaata başla. Bitti. İnşallah dekoratif değildir. Gelip vurursunuz inşallah. Ulan dekoratif gibi duruyor az ama. Hadi hayırlısı. Neyse ya dursun. Ha, buralar vesaire yapılıyor. Bayağı büyüdü köyümüz ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.